Merhaba arkadaşlar.
3 dedim.
Kafasız Gaming'den birlikteyiz.
Gerisi.
Yanında Burhan ve Arda var.
Arda konuşmayacak.
Bugün size ne anlatacağız Burhan, sen söyle.
Evet. Wand komutu. Ya.
Yani plugin olarak da World Edit olarak da biliniyor.
Multiplayer command.
Single Player Command.
İşte. Bu serverları öyle yükleyin.
Kırın şu yeşilleri.
Neyse.
Şimdi arkadaşlar ilk önce T'den iki yamuk çizgi.
Oyun kafasına hoş geldiniz.
Aferin. Çok. Bu Arda niye konuşmuyorsun? Kendini tanıt.
Ben Arda.
Konuşma dedik. Çocuğa konuşma dedik.
<laughs> O da doğru.
Bir dakika.
Arkadaşlar wand komutlarının hepsinde wand iki yamuk çizgi. Yani eğik çizgi nasıl olarak tabir ediyorsanız. Sonrasında wand yapacağız.
Shift'e basıp 7'ye basacağım.
Ay Arda kırma şunları ya.
Bu şekilde yaparsak elinize bir tahta balta gelecek.
Benim yaptığım şeyleri kırma.
Bir dakika konuşmama izin verirseniz.
Ya çocuğa bak ya.
Arkadaşlar şimdi bu şekilde önce sol klik sonra sağ klik. Mesela ne yapalım?
Ay yaptım.
Gold yapalım mesela.
Benim yaptığıma bakın, bak bak bak.
İki yamuk çizgi set yapıyoruz. Aynen bu şekilde.
Mert benim yaptığımı göstersene.
Boşluk ne yapacaksak itemini de yazabilirsiniz. İngilizce ismini de. Mesela yün bu. 35 itemi mesela. Aynı şekilde 35 olarak da yapalım mesela. 35 yine olur. Mesela renkli çok kişi nasıl yapacağını bilmiyor. Şu şekilde arkadaşlar. Bütün komutları tabii ki bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
35 2 nokta üst üste mesela 2. Bu şekilde. Mesela 5.
Görün lan.
Mesela 12 galiba kırmızıydı.
Olmuyor olmuyor.
Olmuyor.
Hop.
Ha, oldu.
14 müydü?
Helalsin lan.
Evet 14.
Şey,
Aynen bu şekilde arkadaşlar.
Mert.
yeşil wool yapsana bir.
Yeşil ne bilmiyorum ya. Neydi yeşil?
Tamam, videonun açıklamasına üşenmezsek korkut arkadaşlar.
Tamam. Videonun açıklamasını arkadaşlar koyalım. Bu arada benim Skype'ım Mert boşluk DM, Burhan'ınkisi Burhanettin, Arda'nınkisi de Furkan Arda Terim. Bize oralardan ulaşabilirsiniz. Videonun altında da paylaşacağız.
Bak, vallahi kazma gibi yazdım oraya.
Şimdi arkadaşlar çok kişinin bilmediği şu, yukarıya doğru nasıl yapacağız? Tabi bilenler vardır. Biliyoruz salak sanki biz bilmiyor muyuz diye tabirler <laughs> yapabilirsiniz.
Bize artist yapmayın lan.
Bak bu şekilde bir yukarıya doğru yapıyorsunuz ne kadar yüksek yapacaksanız. Sonra mesela duvar yapacaksanız şuraya yapıp Kırmızı bir duvar mesela. Yok, içini dolduracağım ben diyorsanız buradan nereye kadar dolduracaksınız? Çapraz şekilde. Çapraz dedik.
Yine gitti.
İlla çapraz olması lazım Arda mı?
Daha demin ben de gittiniz biliyor musun?
Bu şekilde yaparsanız içi dolu bir yer olur. Silmeye gelirsek aynen bu şekilde iki tarafı seçiyoruz.
Arda kırma şunları. Çocuk anlatıyor ya, değil mi?
İki yamuk çizgi set 0 arkadaşlar. 0 yazarsak silinir.
Bak şimdi ne yapacağım, iyi izle. Geçin içine. Kırmızı şeyin içine geçin.
Lav mı yapacağım lan? <laughs>
İşte böyle şakalar yapıyoruz ama ikisi de game mode'da olduğu için.
Set ben su yap.
Ay, su yaptı çocuk. Adam olun lan.
Ortalığı biraz pisledik. Arkadaşlar daire, piramit, içi dolu küp, içi dolu, içi boş küp. Lav yapma, yaktın her yeri. Ben de su yapayım. Ne oldu lan ona?
Benim biraz kastı da.
Benim de hasta. Benim.
Etrafa yayılmasın diye şöyle bir şeyler.
Arkadaşlar bir dahakinde piramit, içi dolu küp, içi dolu boş küp, içi dolu yuvarlak, içi dolu boş yuvarlak olarak wand komutuyla onları göstereceğiz.
Falan filan işte yapacağız onları. Biraz daha uzatalım ya. Ya mesela ne seriler gelecek onlarla falan konuşalım.
Server gelecek değil mi? Server diyorum ya, Survivor gelecek.
Survivor. Server diyor ya.
3 kişilik Survivor. Pardon arkadaşlar.
2 de olabilir, 1 de olabilir, sıkıntı yok.
2 de olabilir.
Ben tek başıma eksik çekeceğim.
Ya 2 garanti Burhan'ın gelmesi kesin değil. Ya benim gelmem gerek zaten.
Evet.
Videoları ben çekeceğim.
Ben de çekeceğim. Bana da.
Ya kanalın ismi ilk Mert Oyundaydı. İlk video zaten 2 video koydum. Diğer kanalımı kapattım.
Ben öyle bir tutturdum ki artık.
İşte değiştireceğim. Diğer videolarda niye Mert Oyunda artık kafasız oldu, niye böyle diye şey yapmayın. Şey yapmayın, ne yapmayın.
Şimdi arkadaşlar böyle biz ilk Bukkit server'la böyle set falan yükledik.
Şaşırmayın. Şaşır.
Havaya girdik tabi. Serverlardaki şeyleri yapmaya çalıştık. İşte warp'tır, marp'tır. Değil mi?
Kalp orada şimdi boş şekilde denemeyin.
Siz denemeyin. Boş işler onlar.
İşte halı saha yaptım ben mesela. Yarım saat sürdü. Wand komutuyla. Çok basit oldu.
Nasıl kuracağınızı, videonun açıklamasına nereden indireceğinizi, Bukkit server nasıl kurulur onun videosunu belki atarız.
Evet, nereden indireceğinizi.
Dediklerimin her şeyini atamayabiliriz.
Ben atarım bu kit server nasıl kurulacağını. Atacağım büyük ihtimalle. İşte arkadaşlar, Kafasız Gaming'den sevgilerle videomuz burada sona eriyor.
Bukkit server nasıl kurulur? Bir dakika.
Evet.
Bir dakika. Mert, ben Hexxit çekebilir miyim ya? Çekerim ben. Bende var Hexxit.
Video bitti mi?
Bitmedi abi. Sen oradan Kafasız Gaming'den sevgilerle görüşürüz arkadaşlar.
Sen oradan bir çıkma. Mert, ben Hexxit çekebilirim ya.